Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte F NAF Security Breach oynayacağız. Ama V R Chat versiyonu. Oh. Onu... Eski Foxy bu, kaç. Yer bizi. Bir dakika ya. Kanka.
Evet.
Sen misin, korktum.
Nerede bu? Aha!
Hiç merdivenle uğraşmadım.
Gel buraya.
Direkt şeye girdim. Dodge'ladım bu arada seni.
Neredesin? Hayır. Kaybettim.
Şarj alanına gir gir. Şarj alanına girdim, saklanıyorum. Abi gelme.
Nerede bu? Gizli base'ime de gitmiyor.
Springtrap yardım et. Spring abi. Spring abi. Ben kayboldum bu arada. Neredeyim bilmiyorum.
Üst katta mısın sen?
Glamrock with... Ben güzellik salonuna geldim Glamrock'ların. Gla-
Nere ora?
Yayın ortası konuşmayı unutan ilk kişi benim galiba ya. Gerçekten konuşmayı unutan tek kişi benim. Kanka neredesin?
Ben asansörlerin oradayım.
Asansör. Güzel. Ben Ro- Chica balonunun yanındayım.
Chica balonu.
Glamrock. Glamrock. Monty'nin golf sahasındayım.
Kokunu alabiliyorum.
Ya bu beni net gördü.
Nerede la bu?
Ben seni gördüm. Yayını izleyen var mı? Gel ısıracağım seni. Gel buraya, kaçma. Nam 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 nam. Bacağını yer. Kaçıyorum.
Zaten yaralıyım. Beni tamir eden yok. Şimdi seni öldüreceğim.
E gel tamir edeyim abi, niye söylemiyorsun ki?
Tamam.
Ama kovalamayı bırak ilk önce.
Gel. Tam bıraktım.
Tamam gel.
Geliyorum.
Wee. Ha ha cute anymore. Gel. Ben az önce bir yer buldum ama orayı tekrar nasıl bulacağım bilmiyorum.
Hmm.
Love. Çok kötü görüntülü ya. Love. M. Bu da kötü. Hide lazım bize. Hide.
Ney?
Of. Bize hide lazım.
FNAF filmi mi?
Gözüm parlıyor değil mi?
Bakayım. Evet.
Bu ma saldırmayacağım demek anlamında. Kırmızı olunca ve ışık olmayınca saldıracağım demek.
Kanka. Kanka inşallah bu map'in yapımcısından telif yemeyiz.
Evet. Dedim ki.
Ne bileyim öylesine. Adam çok detaylı yapmış. Yalnız ben bu server'a girerken şöyle göstereyim size. Bir dakika, nerede o? Kaybettim. Burada. Şu mu? Bir dakika ya, ben niye direkt sosyal? Evet bu. Bakın. Bu değil. Normalde bir tane server vardı. Tek kişi oynuyordu. O da çıkmış. Yani bu oyunu oynayan sadece ikimiz varız. Ve private server. Bu arada bizimle oynamak isterseniz önceki yerini silmiştim ama göstermiştim orada. Strawberry D yirmi C adlı kullanıcıya arkadaş ekleyebilirsiniz. Yani beni. Aa, gel sana pizza satayım.
Aç değilim. Sadece tamir olmak istiyorum.
Kanka öyle konuşma. Bu R P değil, bilgin olsun. Şu an R P'de değiliz.
Tamam.
R P'yi yaparız sonra.
Ben kancamla nasıl pizza tutuyorum?
Shorts. Kanka kaldım. Kanka kaldım, yardım.
Nyam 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 nyam.
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Klavyeyi kırıyordum.
Merak etme. Hop hop. Çıkmıyor. Çekiyorum. Ee, çıkmıyor lan.
Az daha <laughs> zorlarsa sıçacak çocuk.
Nam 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 nam.
<laughs> Ya git. Kaldım kanka.
<laughs> Respawn.
Mantıklı. Oy. Korkuttun.
Du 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 du.
Ha ha you. Bu arada ama bu arada değil de burada bir dahaki yayın aranızdan birini moderatör yapacağım. Tabii yayını izlerseniz. İzleyen kimse yok da.
Umarım bir dahaki yayını izlerler ya da bu yayına katılırlar. Şu an yayını yeni açtım diye de katılmamış olabilirler. Bilmiyorum.
İnşallah
İnşallah katılırlar.
katılırlar.
Bu arada artık Murat'ın da şey var. Kanalı var. Onun kanalını açıklamaya koymayı unuttum ben. Yayından sonra koyarım artık.
Kanka.
Evet.
Şeydeyim ben. Faisal Blast.
Ben seni bulmuştum ama kaybettim. Bir dakika.
Faisal Blast'a gel.
Kaydı durduruyorum. Tamam. Kaydı durdurdum. Şu an sadece yayındayım ben kanka.
Ben de kaydı durdurayım mı?
Yok, seni durdurmana gerek yok.
Aa, sen buradasın buradasın.
Sen neredesin?
Etrafına bak.
Pizza. Ben pizza yemeye gidiyorum.
Gitme, orası tehlikeli.
Niye tehlikeli ya?
Pizzalar çünkü sana <laughs> yiyebilir.
Ha.
O pofuduk kuyruğun var ya, onu ham yaparlar.
Hayır. Ben burada saklanacağım. Sakla beni, tamam mı robot?
Neredesin? Beni tamir etmedin, kandırdın beni.
Ben robotum. <laughs> Bu arada bunu editlerken Murat'ın şeyini falan göreceksiniz. Fovunu.
Aha!
Selam abi.
Kaçma, beni tamir etmedin, kandırdın beni.
Kandırmadım. Bölgeyi bulamadım, o yüzden tamir etmedim. Kaç kaç.
He. Burada da tamir edebilirsin. Yanımda çekiç var. Al şu çekici.
Yok, olmaz.
Gel buraya. Yiyeceğim seni.
Bakayım, göster çekiciye.
Al.
Paslı bu. Ya nerede ya? Ben kayboldum bu arada. Kaybettim onu. Bir dakika, yukarıda galiba.
Nasıl bir yerde?
Glamrock Beautiful falan yazıyordu.
Nasıl bir yerde kanka? Beni takip et. Galiba ben biliyorum yerini.
Yukarıda yukarıda hatırladım. Ben merdiven kullanmak yerine daha hızlı çıkıyorum bu arada.
En yukarıda mı? En yukarıda mı kanka?
Sanırım en yukarıda. Bir kat daha çıkacağız. Aynen, buradan yukarı çıkmıştım.
Aa, burası neresi? Bakalım. Asansör. Evet. Çıkış burası galiba değil. Burası giriş çıkış değil. Gördüm seni.
Ben el cipsiyim.
Elçips'te bekle beni.
Bir dakika, ben bir yer daha buldum. Bura mı ya? Yok.
Ee, ben şurada iki dakika A F K bıraksam ya. Tam burada. Burada A F K bırakıyorum. O sırada sen konuş. Gel yanıma. Sen konuş, sen dur yayında.
Hepinize merhaba
Yanıma geç öyle konuş.
<laughs> arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en iyi kankalar olarak yan yanayız. Değil mi? Konuşamıyorsun çünkü A F K'sın, doğru.
Geldim.
P G. <laughs>
Hı. Bakışma yarışması. Öyle mi? Bak şimdi bu tavşan benim daha olgunlaşmamış halim. Elma mıyım ben? Olgunlaşmamış ne? Bak.
Kim o? Bir dakika kanka, A F K'yım.
Kanka sesini kapat gideceğin zaman.
Kapı çaldı.
Kapısı çaldı. Ya, Infinity açılı.
Hayır, hayır. Keşke açmasaydım kapıyı.
Kanka sesini kapat.
Bitti kanka, bitti.
Hı.
Merak etme.
O bendeki güce bak. Bendeki güce bak kanka. Tekerleği görüyor musun?
Evet. Tekerlek!
<laughs> Bunu görüyor musun?
Hayır! Enişte! O benim eniştemdi. Aç ağzını, pizza geliyor. Aç ağzını.
Gelin.
Aç ağzını.
Ya kanka bir tutma tutma. Uçtu.
Niye uçuyorsun? Seni vuracağım. Piu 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 piu.
Öyle mi?
He.
He ne efendim denir. Evet. Telif.
This whole time, you haven't been able to keep up like the others.
Telif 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 telif.
<laughs>
Hallettim, sorun yok.
E, aa!
Birleş. Ben galiba nükleer olanı açtım kanka.
Elimdekini görüyor musun?
Kanka ben galiba yanlış açtım.
Bu ne sence?
Bir şey görünmüyor.
Cigaritas.
Kanka ben nükleer, nükleer açmışım.
Kapat kapat kapat.
Tamam. Kapattım.
Aha bu elimdeki cigaretas deniyor. Niye bunu aldın şimdi? Bu mikrofonu <laughs> şimdi sana.
Geç önüme.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Önüme geç. Bekle orada.
Hopa! Dodge.
Emin misin? Emin misin? Parantez içinde üstünlük. Seni mavi yumruklarla döveceğim.
Murat, bana bak.
Dıkış.
Ellemeyeceğim seni. Birazdan derse gireceksin. Ondan kaçarın yok. Duydun mu?
Hallettim kanka. Kankamın da arkasında dururum her zaman.
Geldiğinde ödev defterinde
Biraz bekliyoruz.
Ne yapacaksın?
Açtım.
Gelirim ben.
Kanka etraf mosmor.
Ee,
Kapat. Hipnotize ol. Gözlerime bak ve hipnotize ol.
Oha.
Bu arada bakmazsan hipnotize olmazsın.
Bir baksana. Mükemmel görünüyor.
Ölüm bana
Buradan atın beni aşağıya bakacağım. Oraya gideceğim.
bilmem, yakarım dünyayı.
Ben atlarım bu arada.
babama ne biliyor musun? Bunu içiyor diyor. Onu içiyor diyor.
Ben atladım, ben atladım, ben atladım, ben atladım, ben atladım, ben atladım, ben atladım.
Duydun değil mi? Şerefsiz. Annem bir dakika gördüm.
Yippee, ben atladım.
O sahne benimdir. O sahne benimdir.
Ama sigara içiyor.
İlk giden o sahnede yer alır.
Hayır, sigara da içiyor, alkol de dedi.
O zaman sen patlayacaksın.
Heh.
Ne
<laughs> iki bin on dokuz sesler.
Hocasına eşlik etmek için yapıyordu böyle. Duydun değil mi?
Cazibe. Ne yapıyorsun?
Çünkü babam benim huyumu bilir.
Seni hipnotize edebilirim biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Cazibe.
Gözlerimin içine bak.
Kızım. Ne yapıyorsun?
Efendim abi.
Abisinin bir tanesi. Ne yapıyorsun?
Tamam oğlum.
Cazibe.
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Cazibe'yle konuşuyorum ben. Cazibe. Hadi git bakalım.
Anne su doldurur musun suluğuma?
Hadi git.
Ne?
Kanka. Kanka.
Evet.
Numarası bende var.
Minecraft yayınına ne dersin? Sonra.
Ben yokum.
Sonra.
<laughs> Çünkü babam evde değil. Tam tam. Evde aslında da.
Sonra diyorum zaten. Sonra sonra.
Tamam. Okuyayım.
Uy, akşam yayını.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Başka oyuna girelim.
Kalmışken o radyoda bizler geçtik videoya. Onun ortası dönüştü kanlıya.
Kanka.
Cehennem on sekiz. Evet. O şarkıyı bilen bilir. Hazbin Otel şarkı.
Kanka bence şimdilik yayını kapatalım. Gel Gorbax'a girelim. Ne diyorsun? Lan.
Neden?
Sahne altına düştüm. Sahne altına düştüm. Help.
<laughs> Kaydı durdur.
Help, sahne altına düştüm.
Oradan çıkamazsın. Ben de çıkamamıştım.
Yo, çıkarım. Doğru söylüyor, çıkamam.
Mehmet. Oğlunun suluğunu,
Yo, aslında çıkarım. Uçmayı bir öğrenebilsem.
oğlunun suluğunu al. Arkada dök bize su doldur.
Of. Çıkamıyorum, kaldım.
Elime baksana be.
Su istiyor.
Kanka gel respawn atalım, kapanışı yapalım, ne diyorsun? Tavşan olarak başladım.
Ben kapattım bile.
Normal Gojo olarak bitiriyorum.
Ben kapat.
Bardak lazım değil mi?
Ben kapattım bile.
Tamam zaten gel benim yayını kapatacağız kanka.
Bir baksana elime.
Gel yanıma.
Tamam.
O kanatlarını kapatsan ya.
Şey takılı mı?
Kanatlarım ağır mı geldi? Bir dakika, hemen kapatıyorum.
Gibi gibi.
Aksesuar wings kapat.
Evet arkadaşlar, bugünlük bir videonun daha... Önceki videodan alışkanlık kalmış. Bir videonun daha sonuna diyordum.
Bir yayının daha sonuna gelelim. VRChat'te takıldık. Akşam yayın yapacağız.
Evet.
Minecraft yayını. İsterseniz ona katılabilirsiniz. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Demek istediğim şey var mı kankacığım?
Abone olup like atmayı unutmayın.
Murat'ın orada değil.
Ne yapıyorum ama?
O değil be.
Takıldım.